Mert abi kaç kilo şu an? Mert abi kaç kilo şu an?
Sana amcık.
yüz. <laughs>
<laughs>
E oğlum kendin yapıyorsun bunu. Saklıyorsun kendini.
Saklamıyorum abi, oturuyorum işte, daha nasıl saklayabilirim zaten.
Kameraları kapatıyoruz.
Ya o farklı bir şey.
Ben size söyleyeyim Mert kaç kilo? yüz on beş. Çok mu söyledim?
Az söyledim bence. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. yüz, yüz yirmi mi var? Senin boyun kaç?
bir seksen beş.
bir seksen beş. Ha, o zaman yüz on beş. Pardon, bir seksen beş ise yüz yirmi beş. Ben de yüz yirmi kiloyum oğlum. Ben yüz yirmi varımdır.
Sen daha verdin. yüz yirmi yoksun.
Ben yüz yirmi yok mu? yüz on, yüz on falan mıyım acaba?
Dedin ya ben. O civarlarda falansındır bence.
E boyum da bir seksen dokuz. İdeal. Bok ideal. <laughs> yirmi kilo vermem lazım.
Yapacağız. Hepsini halledeceğiz.
Hepsini halledeceğiz arkadaşlar.
Hepsi hallolacak.
Hepsine koyacağım sıra sıra. Yani
Ben yayına başlamadan önce inceciktim amına koyayım ya.
evet. Hepimiz öyleyiz. Yayına başlamadan önce herkes fidan gibi. Yayına başladıktan sonra herkes şişman. <laughs> Kibar takılayım dedim çünkü yani doğrudan arkadaşlarıma da söylemiş olacağım, kendime de. Nasip de varsa. Claf kaç kilo? Claf burada zarganalıktan normal insana terfi etti.
Ben altmış sekizdim buraya geldiğimde.
altmış sekiz kiloydu.
Şimdi seksenim.
Somali'den geldiğinde şu an kaçsın?
<laughs> seksen.
seksen olmuş, hayvana bak.
Sen doksan olsan yeter sana.
Ha, bir doksan olacağım biz.
İşte şu an sen bir spor çaksan var ya, canavar gibi olur.
Sporla zamanla.
Herkes soruyordu ya, bu da öyleydi Claf da. Ben kilo alamıyorum. Ne kadar yesem kilo alamıyorum. Al bak benle bir takıldı, gör kilosunu. Bir de kötü de kilo almadı ha, yani düzgün aldı.
Evet. Evet, biraz da sporla alsa yeter Claf'a ya.
Mert abi diyet yapmıyor muydu? Yapıyor ya. Canavar gibi, burada da çok dikkat ediyor.
Oo.
Bayağı kilo verdi yani burada. Ama en son dün gece saat dörtteki yorum şu. Hadi ısla. <laughs> Açıklık ya, hadi ısla deyip kalk, bir anda herkes kalktı ya sorgusuz.